Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Herkese merhabalar. İyi günler. İmam Hatip 12. sınıf Arapça ders kitabını tercüme etmeye devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi birinci ünite tevhid ve şirk hakkındaydı. Dört kısıma ayrılıyordu. Bunun birinci kısmını işledik. Şimdi ikinci kısma geçtik. El-İlahiyat. İlahiyat, ilahi ilimler. Ulûm-i ilahiye. İlahi ilimler manasında. Şimdi tercüme etmeye başlayalım. İstemi' ilel kelimat, kelimeleri dinle. Thümme da' daira havlel kelimeti leti tesme'uha. Sonra duymuş olduğun kelimenin etrafına, havle etraf manasında bir daire koy. Yani daire şu şekilde daire koy. Önce kelimeleri bir anlayalım manalarını. Sonra hangi kelimeler lazım onları daire etrafına alalım. Rahbaniye, aklaniye, vahdaniye, Rabbaniye. Rahbaniye ruhbanlık, aklaniye akılcılık, rasyonalizm yani akla önem veren, işin manevi tarafını hiç düşünmeyen, maddi tarafını düşünen. Vahdaniye birlik, Rabbaniye kulluk manasında. Burada bize lazım olan kelime vahdaniye. Vahdehu, vahide, tevhiduhu, ahad. Vahdehu tek başına, tek. Vahide bir, tevhiduhu onu birlemek. Tevhid inancı. Allah'tan başka bir olduğu, Allah'ın bir olduğu, Allah'tan başka ilah olmadığını söylemek bu tevhid manası. Tevhiduhu onu birlemek. Ahad bir. Evet, burada bize lazım olan kelime, yani aşağıdaki konularda işleyeceğimiz, daha çok kullanacağımız kelime vahdehu. Şirk, şerik, şirak, yüşrik. Bunlar hep aynı kökünden. Şirk, mastar, şirk, şirk koşmak. Şerik, bu kelime ortak manasında. Bunun cemisi şuraka. Şirak yine ortak koşmak manasında. Bu da mufale babından ikinci mastar. Şareke, yüşariku, müşareketen ve şiraken. Yüşrik, şirk koşuyor. Bu da fiili muzari. Bu kelimelerin aslına bakacak olursak şerake sahih fiil. İlletli herhangi bir harf yok. Burada bize lazım olan kelime, burada da şerik kelimesini ele alacağız. Bize lazım olan kelime bu. Daire içerisinde alacağımız üçüncü kelime. Elif, B, T, F. Yani Türkçe'de A, B, C, D. F, İhlas, halisa, muhlisin, müminin. Üç kelimenin manası birbirine yakın. Çünkü kökenleri aynı. Mastarları yani fiilleri aynı olduğu için birbirine yakın manalara geliyor. Gerçi şu iki kelime 1 ve 2. Bunlar aynı baptan, şu farklı baptan.
Ama mana olarak birbirine çok yakın. İhlas, yani ihlaslı olmak, samimi olmak. Halisa yine hemen hemen mesela bir halis, bir niye halisa. İyi niyetle. Yani yine burada samimiyet var. Muhlisin, ihlas sahibi olanlar. Yani bir şey yaparken ihlaslı yapmak. Ama müminin, iman edenler. Evet, burada bize lazım olan kelime de muhlisin kelimesi. İstemi ilel cümel thumma a'itha. İstemi ilel cümel, cümleleri dinle. Thumma a'itha, sonra onları tekrar et, iade et. İstemi ilel cümel, cümleleri dinle. Thumma ihtar el cevabe sahiha. Thumma ihtar, sonra seç. Neyi? El cevabe sahiha. Doğru olan cevabı. Ve kra'hu, ve oku. Onu oku. Kâle Teala, Hazreti Allah buyurdu. İnnet dîne indellâhil İslam. Evet, burada bize lazım olan, buraya koyacağımız kelime İslam kelimesi. Dinül vahdaniye. Burada da dinuna dinül vahdaniye. Bizim dinimiz birlik dini, teklik dini. Yani Hazreti Allah'ı tevhid. Allah'tan başka ilah olmadığını ve onun şeriki olmadığını söylemek, bunu kabul etmek. Muhlisine lehu'd-din. Muhlisine lehu'd-din. Burada da et-din kelimesini buraya koyuyoruz. La ya'budune ma'ahu ahaden. Evet, yani sadece Hazreti Allah'a, onunla beraber başka kimseye ibadet edilmez. Sadece ona ibadet edilir. Allahu Teala'ya ibadet edilir. Evet, burada bir fotoğraf var. Bundan biraz nuabbir, yani anlatalım. Mesela mâzâ nekul, mesela ne diyelim? Sadikan, iki arkadaş. Ma'ba'd, beraber, beraberce. Yeclisan, oturuyorlar. Emamel manzar cemile, cemil, güzel manzara önünde oturuyorlar. Ve garip ilel mescid, mescide yakınlar, camiye. Ve yeşrabune şay ve fihi temr, ve yine hurma var. Bunu hurma olarak, evet, öyle o şekilde görünüyor. Evet, şurada ne var? Hasub, bilgisayar, laptop var. Evet, bir çok düşünceli, mufakkir düşünceli. Diğeri bir şeyler anlatıyor, konuşuyor. Evet, bu sayfayı da 16. sayfayı bu fotoğrafı özetleyerek bitirelim. Nukmil, yani Arapçada nükemmil, nukmil, bitirelim. Tamamlayalım. Bitirelim değil de tamamlayalım demek daha doğru olur. İstemi' ilel hivar.
El-ati, aşağıdaki diyaloğu dinle. Sümme kra'ahu, sonra oku. Ve tebadel el-edvar ma'a zümelaik. Zemilün, zemilani, zümela. Burada zemil arkadaş manasında. Bunu Ürdün'de amice yani sokak dilinde farklı kullanıyorlar. Zelemi diyorlar arkadaşım. Ama orada tabi sokak dilinde yani halkın kullanmış olduğu dil o fusa değil tabii ki. Buradaki lamla mimi yer değiştiriyorlar. Zemili, zelemi diyorlar. Ma'a zümelaik ama doğru olan bu. Arkadaşlarınla. Hel ketebt arkadaşınla edvar yani rolleri değiş. Bu arkadaşım bunu okusun, sen bunu oku. Bu şekilde değiştirerek. Hel ketebte vacibe ilmi tevhid ya Abdurrahim. Evet, isterseniz hel ketebte tek tek sen yazdın mı neyi? Vacibe ilmi tevhid. Vacibe mef'ul. İlm muzaf, bu da muzaf ileyh. Vacibe ilmi tevhid. Tevhid ilmini, ödevini yaptın mı? Yazdın mı? Ya Abdurrahman. Yani Arapçada karşılığı yok. Abdurrahman, Türkçe'de karşılığı yok. Arapçada böyle diyorlar ama Abdurrahman, yani biz normal Abdurrahman tevhid ilminin ödevini yaptın mı? Orada sadece ismi kullanıyoruz. Başına ya getirmiyoruz ey falan diye. Naam, evet, elhamdülillah, elhamdülillah. Ve qara'tu, okudum. Dersel vahdaniye, birlik dersini okudum. Ma mana vahdaniyetullah? Vahdaniyetullah ne demek? Arkadaşı soruyor. Vahdaniyetullah yani Allah'ın birlik, Allah'ın bir olması nedir? Ne demektir? Hiye, şimdi arkadaşı anlatıyor. Hiye bu, bihtisar, ihtisar yani muhtasar yani kısaca, La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh. Allah'tan başka ilah yok ve onun ortağı. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Allah'tan başka ilah yoktur ve onun ortağı da yoktur. Kısaca vahdaniyetullah bu demek. Hâzâ sahih. Bu doğru. Kâle Teala, Hazreti Allah buyurdu Kur'an-ı Kerim'de. Ve mâ Bismillahirrahmanirrahim. Ve mâ umiru illa liya'budullaha muhlisîne lehu'd-din. Ve mâ umiru, onlar emrolunmadılar. İlla ancak ma kablini bir öncekini nefyediyor. Tam aksi manasını veriyor. Ancak emrolundular. Liya'budu Allah. Allah'a ibadet etsinler. Nasıl? Muhlisine, ihlaslı olarak Allah'a ibadet etsinler diye emrolundular. Kim için? Lehu, Allah için. Neyi ettiğin? Dini sadece Allah'a halis kılsınlar. Yani sadece Allah'a has yapsınlar. Allah için yapsınlar diye emrolundular.
Ey, yani tefsir ediyor. La ya'budun ma'ahu ahaden. Bunu yukarıda görmüştük. Evet, sadece Allah'a ibadet edilir. Onunla beraber başka birine ibadet edilmez. Sadece Allah'a ibadet edilir. Dinuna dinul vahdaniye. Bizim dinimiz dinül vahdaniye. Vahdaniyet dinidir. Et-dinül hak. Hak olan dindir. Kâle Teala, Hazreti Allah buyurdu. Bismillahirrahmanirrahim. İnnet dîne indellâhil İslam. Allah indinde tek din İslam dinidir. Allah indinde din İslam'dır. Allah indinde din İslam'dır. İnnet dîne indellâhil İslam. Ecib anil esile şefeviyen müsteinen bin nas. Ecib, sen cevap ver, cevapla. Anil esile, sualleri. Şefeviyen, sözlü olarak. Müsteinen bin nas, metinden faydalanarak. Beyin, beyan et, açıkla. Neyi ehemme mevzuati dersil ilahiyat. İlahiyat dersinin mevzularının en önemlisini. Evet, burada tedabü izafat, yani zincirleme izafet tamlaması, isim tamlaması var. İlahiyat dersinin mevzularının en önemlisini, ehem, en önemlisini beyan et, açıkla. Nerede? Fi ilmi tevhid. Tevhid ilminde. Evet, bu nedir? Bunu kısaca şöyle diyelim. Vahdaniyetullah. Tevhid ilminde yani Hazreti Allah birlemek. Hazreti Allah'tan başka ilah olmadığını ve ortağını olmadığını söylemek. Budur. Ma mana vahdaniyetullah? Vahdaniyetullah nedir? Vahdaniyetullah nedir? Kısaca şuradan cevap verelim. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Allah'tan başka ilah ve onun ortağı yoktur. Üzkur delilen minel Kur'an ala ennel İslam huve dinul hak. Üzkur delilen, bir delil söyle. Minel Kur'anil Kerim. Buraya biz Kerim ekleyelim. Kur'an-ı Kerim'den bir delil söyle. Ala, ne üzerine? Ala ennel İslam, İslam muhakkak İslam, huve o İslam et-dinul hak. İslam'ın hak dini olduğunu beyan eden, delilleyen, delil gösteren bir ayet, delil göster. Bunu da şuraya işaretleyelim. İnnet dine indellahil İslam. Devam edelim. Da işara emamel ibareti sahih ve işaret darb emamel ibara gayri sahiha. Doğru olanların karşına bu işareti, yanlış olanların karşısında bu işareti koy.
Evet, nedrus fi ders ilahiyat sıfatullah, sıfatillah ve minha el vahdaniye. İlahiyat dersinde gördük, işledik. Ders olarak yaptık. Nedrus. Sıfatillah, Allah'ın sıfatını. İşte burada nedrus kelimesi, yani derase yedrusu, nedrus, edrus ben okuyorum, nedrus biz okuyoruz. İki manası var. Yani mesela nedrus fil camia, üniversitede okuyorum. Eye tahassus hangi bölümü? Tahassus tarih, tarih bölümünü veya tahassus el-luga arabiyye ve adabiha, Arap dili ve edebiyatı bölümünü okuyorum. Bir bu manaya gelir. Bir de nedrus ders çalışıyorum, ders yapıyorum, ders işliyoruz. Bu manaya gelir. İlahiyat dersinde ders olarak yaptık, yapıyoruz. Sıfatillah, Allah'ın sıfatını ve minha el vahdaniye ve bundan da vahdaniye. Yani la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Bu kısmı burası doğru. Böyle işaret koyalım. Bu işarete benzer. B, Elif, B, T. Allah vahidun ahadun. Allah birdir. Evet, zaten konumuz bu. Allah birdir, tektir. Mana el vahdaniye ibadetullah. Vahdaniyetin manası ibadetullah. Allah'a ibadet etmektir. Vahdaniyetin manası bu değil. Vahdaniyetin manası nedir? Vahdaniyetin manası la ilahe illallah vahdehu la şerike leh'tir. O zaman burası yanlış. Evet. 16 ve 17. sayfalarda da işlemiş olduk arkadaşlar. Yani 14 dakika olmuş. 15 dakika yaklaştı. Sadece 2 sayfa işleyebildik. Hızlı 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 anlamadan gitmektense az az, yavaş yavaş tercüme ederek ve anlayarak gitmek daha mantıklı. 15 dakikada sadece 2 sayfa işleyebildik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık. Ma'asselame. İlellika.